Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir BODYCAM videosu ile karşı karşıyayız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Evet, takım ölüm maçı. Kaç kişiyiz? Jeffrey, Johnson, Carl. Bunun adını bilmiyorum. Bu da Steven olsun. Steven! Hayır. Beyler haydi. Öl lan. Burası da bir değişik bir yer ya. Beyler. Ne oluyor beyler? Burada pusu. Bir kişi daha öldü. Bir kişi daha ölecek orada. Öl! Öl! Bunlar bizim adamlar. Oğlum beyler, adamlar tahtaları deliyor. Böyle bir şey yok. Ya kime sıkıyorsun lan sen? Kime sıkıyorsunuz lan siz? Pardon, pardon kanka Jeffrey pardon. Jeffrey, adamlar bizi vuruyor. Beyler tamam, sakin. Öl. Bizim adam mıydı o? Umarım bizim adam değildir. Zor bir bölüm ya burası. Sürekli köşe açarak dar açılardan gitmemiz lazım. Jeffrey, ben koruyacağım seni. Kevin. Kevin. Çık. Şuradan bir yerden atıyorlar. Öldü galiba. Ya öl artık. Öldü. Onun silahı neymiş, onu alalım. Alamadık. Ay ay ay, ışık yok beyler, ışık yok. Burada. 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 Buradan biri gelecek. Ulan mermiler kulağımın yanından geçiyor ya. Hayır. Hile mi var? Tabancaya geçeceğim mecbur ya. Tabanca da tek atılmıyor ki. Arkadan vurdular ya. Bu nasıl operasyonel birlik abi? Tek atan silah mı olur? Taramalı versenize şöyle bir tarayalım ortalığı. Kevin. Koru beni. Kevin beni koru. Tamam, rahat ol. Sakin ol. Ben atacağım şimdi. Sakin ol. Sakin ol. Köşe açarak. Gel. Gel, biraz cesur olun oğlum. Güzel harekat. Yat. Yat yere. Gel. Buradan sakince geçelim. Burası güzel bir konum ya.
Tek tek avlıyoruz beyler. Tek tek avlıyoruz. Karanlığa geçeyim şöyle. Umarım. Oo. Operasyonel silah almış bu. Meskun mahal. Öl. Adamı götünden zımbaladım pardon. Burası iyi. O buradan geçecek. Dur şuradan mı geçecek? Aa, böyle bir şey yok ya. Görmüş bizi. Hıyar. Oo bir dakika. Taramalı silah. Öldü. Duvar arkası atarım. Acımam. Acımam beyler. Zafer. Aldı. Helal lan size. Bizim takım niye moruk ya? Gaza geldim şimdi dur. Maskede takılıyor bende bu operasyonel birlik gibi. Neredeyiz biz? 7 kişi almışız. Güzel. 163. Bu da iyi. 300 puan. Yeniden başlayacağız galiba. Yeni bölüm mü başlıyor? İde nahuyt. İde zo kabiliyet. Yes yes. Beyler neredesiniz? Işık da açmıyor ki. Oğlum çok iyi ya. Beyler. Biri de benim gibi geri geri yürüyor. Ya dur şunu geçirmeyelim, dur dur. Dur dur dur. Arkasına bakacak. Ya. Gel kardeşim inelim. Oo bir dakika.
Team deathmatch.
Ölüm maçı. Takım.
Team with the most eliminations at the end of the timer wins.
Wait, if you want, all always, all friends guys. Go to fucking win and right to left to. Pompalıyla ben nereden vuruyorum? Aha ses geldi. Come fight come. Beyler koşmayın. Ayak sesi duyuluyor. Mermi kulağımın yanından geçiyor ya. Oha! Moruk keskin nişancılar geldi. Bunları alamayız. Bunları alamayız. Ölmeyin. Ölmeyin. Burada bu haritada bir yol vardı. Neredeydi o yol? Abi şu çok iyi ya. Burası Sovyetler Birliği'nin hastaneleri gibi baksana. Yine mi pompalı var? Tabanca da var. Tabanca da var. Kevin kulağının yanından attım bir tane. Kevin baskı atışı yapıyorum. Baskı atışı yapıyorum. Kevin. Kevin. Uzun namlu yok ya. Geldi tamam. Şimdi öldünüz oğlum. Buraya bomba nereden atılıyor?
Ya silaha geçmedi, delireceğim. Bu bomba nerede bu? Oo. Pimi çektim ya. Adam bizi ya oyunu bir öğrenemedik ki. Gel lan. Oğlum beyler harbi sinirlendim şimdi ha. Moruk. Takım oyunu yok takım. Uzaktan avlayacağım şimdi. Aga adamlar özel harekat ya. Oğlum sen şuradasın. Sen şuradasın, bir yerdesin. Seni bulursam ananı zımbalarım. Beyler sol, sen sağdan git. Sen ortadan benimle kal. Köşe açarak beyler. Buradan biri gelir. Görürsem zımbalarım. Başa gidebileceğim yol yok. Öl. Sakin. Burada pusu güzel gider ha. Oo bunlar hiç... Oğlum biz rushlıyoruz salak gibi. Bunlar hiç rushlamıyor ki. Doğuş yerimiz zaten bura. Tamam. Doğuş yerimiz bura. Kevin. Kevin adamlar bizim şeye kadar girmiş ya. Ya hiç mi Amerika şey film izlemediniz? Silah film. Biriniz geçer bakayım. Oğlum oyun çok iyi lan. Mermi kulağımın yanından geçti. Beyler. Bir dakika. Ses geliyor. Adam ya adamlar da taramalı. Çok güzel. Geldi benim silah. Benim silah geldi. Oğlum ananızı zımbalayacağım şimdi. Öyle yerlere pusuyorlar ki abi. Bunlar nasıl bir şey? Buraya bir bomba salla. Niye sallamıyor bu? Deagle var lan. Aa pardon dur. Bekle. Şunu al. Al. Ha tamam. Şunu da al. Tamam. Dur. Silah nerede ya? Abicim çıkar silahı artık. Yok ya bunlara rushlayacaksın moruk. Gelin bakayım. Gel bakayım.
Eğer birisi yatıyorsa burada var ya, anasını bellerim. Kapılar açılmıyor galiba. Exit, çıkış. Güzel. Sızın yavaşça. Sızın yavaşça. Yavaşça sızın. Çok güzel. Tamam. Gangster sızdı. O vuracak. Ben bakıyorum gangster. Sola bak. Gangster. Güzel sızın. Ya baba bunlar böyle ne bunlar böyle amına koyayım ya. Alacağız. Alacağız. Biz şeyde de iyi oynuyorduk da bizim silah ne onu da bilmiyoruz. Adamlara baksana. Adamlar şey ya. Hile mi var lan bu oyunda? Tamam güzel. Şuradan gidelim şimdi. Şuradan açacağım. Orada adam var sağda. Sağda sağda. Aptal sağda adam. Right fucking look. Fucking look right. Okay idiot. Baskı atışı yapın. Baskı atışı yapın. Baskı atışı. Burası geçiş yok. Of, oyun o kadar gerçekçi ki nefes alış sesi falan. Ben size bakacağım, rahat olun. Mekomine deli. Bunu. Dur geliyorum. Fighter yanına geliyorum tatlım. Buradan biz bu adamları çevirelim zaten. Mekomize deli. Yok olurum. Ben sizi şimdi arkalayacağım. Burada kimse yok. Adamların geleceği yeri bilmiyoruz ki. Oha! Oyun çok iyi de. Siz arkaya yatıyorsanız sizi şeyden almamız lazım. Çık da. Yok artık. Yok artık. Oyun bozuldu mu? Kafama geldi. Kulağımın yanından geçti mermi ya. Bunları alamayız. Bunlar böyle. Bu nedir abi? Oha, adam şeyle yürüyor ya. Evet, biraz rezil olduk. Biraz rezil olduk. Biraz rezil olduk. Buraya kadar da arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.